Merhaba arkadaşlar. Evdeki bugünkü etkinliğimiz yine.
Erol Özer stüdyomuzda Giresun'dan katıldı ve peşini aramak üzere programa geldi.
Atamadın.
Erol Bey'e gerekli uyarıları yaptık. İyi misiniz?
Hadi.
İyiyim, teşekkür ederim.
Dün biraz sizi tutmak, yani tutmak da değildi aslında.
Dedim.
Ya biraz
Düşüncelerinizi ifade ediyorsunuz.
kendimi kaybettim. Zaten orada yalan konuşuyor. Aşikar seyircilerimize. Ben böyle bir insan değilim.
Dedim.
Ben haksız olsam ben burada olmayacağım. Ben çocuğumu istiyorum.
Woo, bravo.
Kaç?
Çocuğumu alıncaya kadar burada durmayacağım.
Çok adamı.
Ben 7 aydır çocuğumu
Mücadeleniz çocuğunuz.
2 geç.
görmüyorum.
Hayır hayır, kaldırma kaldırma, devam. Geç yerine.
Benim çocuğum beni burada al diye bana haber gönderdi. Mesajlarım sonra benim telefondan engelledim.
Woo, bravo.
Benim eşim benim çocuğum kadar hiç
Bir hakkım kaldı.
Evet.
akşama kadar niye ısrar etmiyor?
Hayır, son 3 hakkın yaptın. Sıra bende. Tamam, bir kere daha at hadi.
Ulan.
Çok yakın. Geriye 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 hadi. <laughs> Atamadın. Sıra bende. Dizelim arkadaşlar.
Yerim arkadaşlar.
Biz ne oynuyoruz biraz?
Nerede?
Bowling.
Morning.
Ama tuvalet kağıtları ve havlu kağıtları rulolarıyla boş
Tuvalet kağıtları burada.
ruloları biriktirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar biriktirdik şimdi onu dost.
Evet. Uras'ta böyle bir etkinlik yaptık. Bakalım sıra bende.
Böyle bir etkinlik yaptık. Öyle işte.
Tamam, atıyorum anneciğim.
At bakalım.
Oo, çok iyiydi. Bir.
Benim topum nerede?
Bilmiyorum. Hadi hazırlan, sıra sana geliyor çünkü. Eğer siz de evdeki tuvalet kağıdı ve havlu kağıt rulolarını atmadan saklarsınız. Böyle evde değişik oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Ama topumu bulamadım.
Şu taraftaydı galiba anneciğim. Çünkü maalesef
Burada değil.
4 yaş çocuğa maalesef yetişemiyorsunuz ve sürekli oyun oynamak istiyorlar ve 3 tane kaldı. Ben çok güzel attım. Maalesef
Yanıma arkadaşlar, yanıma yanıma. Ay ben düştüm.
erkek çocuksa maalesef hiç yetişemiyorsunuz.
Sırtıma gittim.
Gerçi kız erkeği fark etmiyor.
Benim sıram.
Evet anneciğim, senin sıran. Hemen böyle vakit geçirtiyorum.
Anneciğim, anneciğim.
Enerjisi. Efendim anneciğim.
Şunları bir yık.
Hayır. Önce sen topunu at hadi bakalım. Böyle kız erkek fark etmiyor arkadaşlar. Enerjilerini atmaları gerekiyor. Size fikir olsun diye. Harikasın. Hadi bir. İleri git bakalım. İleri ileri ileri. Evet. Çok iyi.
Kaç attım?
2. Son hakkın.
Buraya gel.
Son hakkın. Tamam, al benimkini al. Attım. Hadi bakalım. Hadi at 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 hadi. Çok iyiydi. Son 2 kaldı.
İki ben yapınca.
Evet, böyle değişik aktiviteler yapmaya çalışıyorum enerjisini atmak için. Belki size de fikir olur. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar merhaba. Uras'ın en çok sevdiği oyun futbol ve şimdi turnuvamız başlıyor. Kalk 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 kalk. Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kalk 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 kalk, hadi hadi hadi. Hadi. Gol! Kalk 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 hadi.
Yine benim çok derdim ama.
Hadi. Gol! Uras'ın annesi attı, gol oldu. Hadi.
O senin yerin değil.
Tamam, değiştiririz hadi. Merhaba arkadaşlar.
Yaraba. Arkadaşlar merhaba.
Biz bugün Uras'la neler yaptık? Kısa bir video attım size.
Alay
Uras futbol oynamayı çok seviyor. Biraz futbol oynadık. Biraz da evde biriktirdiğim tuvalet kağıdı ve havlu kağıdı rulolarıyla bowling oynadık. Jengalarla da köprü, yol ve oturma grubu yaptık. Bugün böyle bir vakit geçirdik. Umarım size de fikir olur.
la la la.
Umarım size de yardımcı olur bu fikirler. Çünkü inanın gördüğünüz gibi nerelerde geziyor. Enerjilerine yetişmek ve enerjilerini atmak çok zor. Umarım fikirlerim, oyunlarım her evde olabilecek şeyler ama size yardımcı olur. Beni takip eder ve kanalımıza abone olursanız çok çok memnun oluruz Uras'la beraber.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Ben de.